Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfaktan siyasete, bir kaşık çorbadan imparatorlukları sarsan isyanlara uzanan inanılmaz bir hikayeyi konuşacağız. Konumuz, Osmanlı'da içilen o meşhur kara çorba ve onun başlattığı kazan kaldırma isyanları. Hazırsanız tarihin en ilginç geleneklerinden birine doğru yola çıkalım. Osmanlı İmparatorluğu denince akla gelen ilk askeri güç şüphesiz Yeniçerilerdir. Padişahın en sadık, en disiplinli ve en korkusuz birlikleri olarak kurulan bu ocak, yüzyıllarca fetihlerin öncüsü oldu. Ama zamanla bu sadık askerler imparatorluğun en büyük kabusuna dönüştü. İşte bu dönüşümün en çarpıcı sembolü bugün anlatacağımız o meşhur kara çorbaydı. Yeniçeriler için kazan her şey demekti. Sadece yemek pişirilen bir kap değil, aynı zamanda ocağın birliğini, kardeşliğini ve devlete olan bağlılığını simgeleyen kutsal bir nesneydi. Normal zamanlarda bu kazanlarda padişahın ikramı olan bol etli, yağlı, nefis çorbalar kaynardı. Bu, her şeyin yolunda olduğunun, devletin askerine cömert davrandığının bir göstergesiydi. Ama işler ne zaman sarpa sarsa, işte o zaman mutfakta her şey değişirdi. Maaşlar geciktiğinde, sevilmeyen bir devlet adamı atandığında ya da padişahın kararlarından hoşnut olunmadığında, aşçıbaşı ocağın kazanına ne et koyardı ne de yağ. Sadece sudan ve bir miktar undan oluşan, rengi siyaha çalan, tatsız tuzsuz bir çorba pişirirdi. İşte bu, o meşhur kara çorbaydı. Bu çorbanın dağıtılması sözsüz bir uyarıydı. Biz memnun değiliz ve sabrımız taşıyor, demekti. Yeniçeriler bu mesajı anında alırdı. Kara çorba, isyan ateşinin ilk kıvılcımıydı. Birlikler bu çorbayı içerek aslında ortak bir karar almış, bir nevi yemin etmiş olurlardı. Artık geri dönüş yoktu. Eğer yönetim bu sessiz protestoyu görmezden gelirse, bir sonraki adım çok daha gürültülü olacaktı. Ve o adım, tarihe bir deyim olarak geçen kazan kaldırmaktı. Kazan kaldırmak ne demek? Aslında tam olarak göründüğü gibi. Memnuniyetsizliğin zirveye ulaştığı noktada Yeniçeriler o kutsal saydıkları kazanı hep birlikte ters çevirirlerdi. Bu hareket, biz artık devletin yemeğini yemiyoruz, size itaat etmiyoruz, isyan başlamıştır anlamına gelen açık bir meydan okumaydı. Kazan devrildiği an İstanbul sokakları karışırdı. Yeniçeriler kışlalarından çıkar, saraya veya hükümet merkezi olan Bab-ı Ali'ye yürürlerdi. Talepleri netti, ya maaşlar artırılacak, ya sevilmeyen sadrazam kellesini verecek ya da padişah geri adım atacaktı. Peki neden özellikle kara çorba? Osmanlı kültüründe kara kelimesi genellikle uğursuzluk, yas ve kötülükle ilişkilendirilirdi. Kara haber, kara gün gibi.
Bu yüzden bu çorba sadece tatsız bir yemek değil, aynı zamanda bir protesto bildirisiydi. Yeniçeriler, "Bizim günümüzü kara ettiniz, işte size kara çorba" diyerek yönetime en sert mesajı veriyorlardı. Zamanla bu gelenek, devletin düzenini altüst eden bir anarşi aracına dönüştü. Bu gelenekle başlayan isyanlar, Osmanlı tarihinin seyrini defalarca değiştirdi. Mesela 1622'de reformcu padişah Genç Osman, Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak isteyince olanlar oldu. Önce kara çorba içildi, ardından kazanlar devrildi ve isyanın sonunda genç padişah feci şekilde katledildi. Yine 1730'daki ünlü Patrona Halil isyanı, Lale Devri'nin lüks ve şatafatına karşı başlayan bu halk isyanı, Yeniçerilerin kazan kaldırmasıyla büyüdü ve Padişah Derece Ahmet'in tahttan indirilmesiyle sonuçlandı. Bir başka örnek de 1807'de yaşandı. Padişah Derece Selim, Nizam-ı Cedid adıyla modern bir ordu kurmaya çalışınca çıkarları tehlikeye giren Yeniçeriler yine sahneye çıktı. Kabakçı Mustafa önderliğinde kazanlarını devirdiler ve bu büyük reform hareketini kanla bastırarak padişahı tahttan indirdiler. Artık bu gelenek, imparatorluğun ilerlemesinin önündeki en büyük engel haline gelmişti. Peki bu düzen nasıl sona erdi? Takvimler 1826'yı gösterdiğinde tahtta Sultan IX Mahmut vardı. O da ataları gibi reform yapmak istiyordu ama bu kez dersini iyi çalışmıştı. Yeniçerilerin yine kazan kaldıracağını biliyordu. İsyan başladığında hazırlıklıydı. Topçu birliklerine verdiği emirle Yeniçeri kışlalarını yerle bir etti ve tarihe Vakayı Hayriye, yani hayırlı olay olarak geçen bu operasyonla Yeniçeri Ocağı'nı kökünden kazıdı. İşte o gün kazanlar son kez devrilmiş, kara çorba devri sonsuza dek kapanmıştı. Gördüğünüz gibi dostlar, bir kase sade çorba, tarihin akışını nasıl da değiştirebiliyor. Kara çorba ve kazan kaldırma geleneği sadece bir isyan ritüeli değil, aynı zamanda bir imparatorluğun içindeki güç savaşlarının, yozlaşmanın ve değişim sancılarının en somut ifadesiydi. O kazanlar devrildiğinde nice padişah tahtını, nice sadrazam canını kaybetti. Bu ilginç tarihi yolculukta bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.